Canlarım merhabalar. Oğlak burçları için. Bakalım kahve falımızda neler çıkıyor. Kafanız karışık sanki. Çünkü <laughs> şekiller karışık çıkmış. Ama diyelim ki inşallah bu karışıklık tez vakitte düzelsin. E harfli birinden haber görünüyor burada. Direkt yani şimdi ilk dikkatimi çeken oldu. Bir de ayakkabı alacak olan var. Bir de bir kutuyu böyle ağır olabilir. Bunu taşıyamaya çalışan var. Üç vadede bunu alacaksın. Üç günde derim. Üç hafta içinde de derim. Yani bunu yakın zamanda almaya çalışıyorsun. Yani böyle taşımaya çalışacaksın. Bir de küpe alacak olan var. Belki hani e, beğenip o anda gördüğün bir yerden alırsın. Gideceğin bir yer için böyle hani kıyafetine uygun alırsın. O şekil olabilir. Beş vadede iki kişi karşılıklı konuşma yapacaksınız. Bu bir kadın ve bir erkek olarak görünüyorsunuz burada. Daha sonra farklı yollara gideceksiniz. Yani bir buluşma, konuşma olduktan sonra erkeğin bir haberi olacak size. Bir de ikinizin de kısmet e, açıklığı var. Şimdi ikinize de para gelir, ikinize de iş gelir. Bundan bahsedecek olabilirsiniz. Ama çok güzel gelişme var. Yani kısmetle alakalı. Bakalım. Bu iki kişinin de olumlu, pozitif bir durumu var. Hasta yatan birini duyabilirsin. Şurada hasta yatıyor ama oturur vaziyette birazcık. Yani e, inşallah tez vakitte geçsin diyelim. Hani hasta olur, geçici, işte birkaç gün yatar, grip gibi düşün. Belki öyle bir şey. Şapkalı çalışan biri var. Belki siz olabilirsiniz ama bir şeye sinirleniyorsunuz. İsminizde Z ya da N harfi var. Bak şu. Çok net. Şuradaki kişi. Bak suratına. <laughs> Bir şeye sinirlenip böyle kızgın kızgın bakıyorsun. Elinde de böyle taşıdığın bir eşya var.
Seni kızdıracak bir şey yapabilirler, söyleyebilirler. Çok da sinirlenip enerjini düşürme yani. Oğlak burçları da sinirlidir. Evet, koç gibiyiz. Ben de Oğlak burcuyum. Koçlar gibi sinirlenebiliriz tabii ama hani yani fazla da böyle günlerce sinirli kalacak değiliz yani. Evet, sinir etmesinler, ne yapalım şimdi? Şimdi K harfinde bir kadın var. Bu biraz kilolu görünüyor. Bir de E harfi var. Bir şeylerle uğraşıyor. Onun hakkında bir şeyler duyarsın, haber duyarsın. Bir de E harfli, G harfli bir kişi var. Onun sanki bak evlenme durumu var. Ee, yani içinizde varsa böyle bir kişi, isim soyisim düşün. Ee, gelinlik giymiş. Bak şurada gelinlik giymiş görünüyor net bir şekilde. Ee, koşturmacası var. Hani nişan olur, düğün olur. Bayağı bir koşturacak bu kişi. Ya duyarsın ya içinizden biri de olabilir tabii ki. Şimdi ben kolektif işte kime uyarsa diyeyim yani. Kişi olsa farklı bir şey söylerim. Kolektife ne çıkarsa artık. Kime uyarsa. Suratında, yüzünde beni olan uzun saçlı bir kız görünüyor burada. Aşkla alakalı gelişme olabilir. Şimdi bir K harfi çıkıyor ama hayatına girecek kişi de olabilir bu harf. Eğer kimse yoksa diyeyim yani. sekiz vade çıkıyor. Bir de böyle sanki hani e, aşk istiyorsun ama istediğin mi gelmiyor? Yani böyle bir durum. Ama evlilik istiyorsun bak. Ve bu kısa sürede olacak. Bu tanışma olursa eğer, öyle diyeyim yani. Kısa sürede Evlilik olabilir çünkü gelinlik de hemen yanında çıkmış. Çocuklu biri var. Kadın çocuğun elinden tutmuş. Bir yandan bir yere gitmeye çalışıyorlar sanki. Gidecekleri yer uzak, uçakla gidilecek. Aranızda varsa çocuklu ve gitmesi gerekenler, e, tatile gidersin, uçakla eve dönersin. Ya da gitmen gerekir, birileri çağırır, gidersiniz. Bak resmen kadın çocuğun sol tarafta çocuk var, sağ tarafta kadın var, şurada uçak var bak. Gideceğiniz yerin isminde R harfi olabilir. Ya da sizde de R harfi olabilir. Ama sizi çok kıskanan biri var burada. Çok kötü bakan. Yani hanenizi kıskanıyor olabilir. Bazıları böyle işte maalesef. Yengeç burçlarından bir haber alacaksınız. Ayrıca bir böyle evrakla alakalı haber almak, sonra gidip beş vadede o haberi, yani e, evrakla ilgili koşturmacanız var. İş haberi alırsın, koşturursun. Öyle düşün. Ağlayan üzgün biri çıkmış. Kafanıza bir şey mi taktınız? Birine mi kızıp da böyle sinirden ağlamak gibi. İnşallah sıkıntınız bitiyor. Bir niyetiniz için de olabilir bu. İnşallah bitsin sıkıntınız tez vakitte. Yani kafanız zaten çok karışık ama bu karışıklığı artık bitirin. Net kararlar verin. Gözlüklü biri var. Burnunun kenarında beni olabilir. Ya da şu aralar sivilcesi çıkar. İkisinden biri ama <laughs> suratı çok net. Ee, dört vadede bu kişinin size biri hakkında konuşması olacak.
Çok karışık. Şekiller o kadar birbirine girmiş ki. Zor yani, bakması da zor. Tabağımıza da bakalım. Otobüs, yani uzak bir yola gidiş var. Burada bir de toplu para alış var. Çok uzak zamanda almazsın ama onu. Yakın zamanda haneye toplu para girebilir yani. Yolun aydınlık çıkıyor. Yani isteklerine kavuşman zor değil. Ruhsal olarak arınman lazım bak. Yani ibadet et, dua et, meditasyon yap, kendini iyi hissetmek için her şeyi yap. Kafandaki o negatif düşünceleri bırak. Çabuk olsun isteklerin. O kadar sevinecek biri var ki. Bak, zıplaya zıplaya gidiyor sanki. <laughs> Şuna bakın. Oynuyor böyle. O kadar sevineceksiniz. Ay inşallah hadi. Çabucak olsun neyse bu. Bunu ben de kabul ediyorum. Resmen yani bak, sevine sevine böyle haneye geliş, haber veriş, oynayış hepsi var. Bir de yine şimdi bu bir kadın, bir tane daha var böyle uzun saçlı biri. Bu kişi de biriyle yüz yüze konuşacak, aşkla alakalı olabilir. Bir de bir erkek çıkmış çok düşünceli. Belki kafasında sizi düşünüyor ama söyleyemiyor ama iletişim var sonunda. Yani e, kararsızdır, bir türlü söyleyemiyordur, çekiniyor olabilir. E, şimdi <laughs> oğlak burçları sert olabiliyor ya, çekiniyor olabilir sizden ama yani söyleyecek diye çıkıyor. Şapkalı biri çıkmış şurada. Bu şapkalı kişiden alacağın haber olur, görüşmen olur. Böyle yüz yüze bir konuşma var. Belki ondan sonra da sevinebilirsin. Yan yana çıkmışsınız çünkü. Çok güzel bak bakalım. Gelişmeler çıkıyor yani burada. Bir erkek var. Buna gelecek bir bak e, kısmet var. Büyük bir kısmet.
Bir de yine bir erkek çıkmış. Ya şu bebeğe bakın. Bakın şimdi bebeğe. Resmen. Yani şimdi işte bakın. Ben gördüğümü söylüyorum diyorum ya her zaman. İşte siz de gördünüz. Bu bebek şimdi ben bunun fotoğrafını çek <laughs> çekeceğim. Yani bebek isteyenlerin bebeği olabilir. Ee, bebek haberi olabilir. Özellikle bir erkek buna çok sevinecek. Şu oynayan kişiyi de çekeyim. Yani hadi bakalım kim istiyorsa inşallah tez vakitte çocuğu olsun. Ben burada bu çocuğu kundaklı olarak görüyorum. Cinsiyet söyleyemiyorum şimdi. Normalde söylüyorum ama kız gibi değil. Belli değil ama tam net değil. Ee, <laughs> hadi bakalım inşallah. Bak ne güzel çıktı ya. Böyle seviniyorum, ben de seviniyorum şimdi buna. Olursa da yazın. Bak yüzük düşünen biri var burada. Bu da çok net. Kim düşünüyorsa bu konuyu konuşacak. Belki sevdiğin vardır, konuşacaksın yani bunu. Bakalım evlilik niyeti var ve çok net görünüyor. Üç vadede konuşmanız olacak. Bir de resmen bakın şimdi şöyle onu da göstereyim. Bak şunu görüyorsunuz. Sağa doğru bakıyor. Birileri daha var yanında. Sanki böyle bak bir elinde çiçek taşıyor, bir elinde başka bir şey. Çikolata da olur. Yani böyle sanki istemeye gidecek birileri var bak. Bu aralar bu hallerdesiniz yani. Evlilik, çocuk, kısmet ne ararsan çıktı. Hadi bakalım. İnşallah bütün bekarlar <laughs> evlensin bakalım. iki bin yirmi altıya kadar olsun diyelim. Görebildiklerim bunlar. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Belki çevrenizde de izlemesi gerekenler vardır. Onlar da görsün. Aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Çok güzel bir faldı. İnşallah çıkarsa da buraya yazın.